Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Bugün çok güzel bir takım yaptım arkadaşlar sipariş üzerine. Göndermeden önce sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. Takımımı göstereceğim. Hem fikir olsun hem de sipariş vermek isterseniz Instagram'da Lifler Diyarı sayfam var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımda anında bir haberdar olmak isterseniz zil butonunu aktifleştirin arkadaşlar. Videomda beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu olurum. Takımım 4 parçadan oluşuyor. Şöyle damat seti için yaptım. Ben sipariş üzerine çalışıyorum arkadaşlar Instagram'da. Bunu ilk defa yaptım bu takımı. Müşterim bana attı ve bu takımdan istedi. Çok beğendim bu takımı. Böyle incilerle, kurdelelerle süsledim. Damat seti çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu uzun lifi takımımın. Dediğim gibi 4 parçadan oluşuyor. Bu uzun olan arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim. Bakın şöyle yaprak detaylarım var. Siyah ipliklerle böyle işlediğim. Siyah kurdele bu. Ve incilerle süsledim. Gayet şık ve güzel bir takım oldu. Bu takımımın ilk parçası. Böyle uzun bir lif. Evet, bu da takımımın ikinci parçası. Kese lif arkadaşlar. Şöyle iki katlı. Bakın arka kısmı bu şekilde. Şöyle el geçmeli. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde puf çiçekler yaptım. İnciler diktim. Şöyle yapraklarım var yine. Bu da kese lifim takımımın. 4 parçadan oluşuyor takımım. Bir tanesi uzundu. Bu da kese lifi arkadaşlar. Gayet şık güzel bir model ama çok zahmetli. Yaparken, işlerken, dikerken gerçekten çok emek verdim. Bu şekilde ikinci parçası. Evet, takımımın diğer bir parçası şöyle yuvarlak bir lif arkadaşlar. Bu şekilde tek katlı. Üzerinde yine böyle aynı şekilde puf çiçeklerim, inciler diktim. Yapraklarım var. Kurdeleyle şöyle etrafından geçtim. Dediğim gibi çok uğraştırıcı ve çok zahmetli bir model. Ama ben çok beğendim, çok sevdim ve çok şık. Videonun sonunda 4 parçayı birlikte paylaşacağım. O şekilde görebilirsiniz takımı. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. Şöyle incilerimi görebilirsiniz. Bakın detaylarımız var. Çok sevdim bu takımı. Evet, takımımın son parçası da böyle bu şekilde baklava dilimi. Aynı şekilde yine arkadaşlar süslemelerim. Dördüncü parçam da bu şekilde. Şimdi hepsini bir araya getirip yine son halini göstereyim sizlere. Evet, bakın. Bu şekilde göstereyim size dört parçayı da.
Çok dediğim gibi güzel ve gösterişli bir takım. Sipariş vermek isterseniz Lifler Diyarı Instagram'da sayfam var. Oradan verebilirsiniz. Şimdilik anlatımını yapmayacağım bu modelin ama ileriki zamanlarda inşallah anlatımını yapacağım ve kanalıma yükleyeceğim. Kanalıma daha çok video yüklememi istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğeni ve yorumlarınızla destekleyin. Videolarımı en azından 3-4 dakika kadar izleyin. Çok emek veriyorum anlatım yaparken. Bu anlatımın karşılığında desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Bu şekilde takımımı son kez göstereyim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.